Borçka'dan herkese günaydın. Şu an Borçka'dayız. Müthiş bir kar yağıyor. Batum'a doğru gidiyoruz. Yaklaşık 20 kilometre falan kaldı. Erzurum'dan sabah 5 gibi çıktık. Mart gerçekten bu sene iyi kış yaptı. Borçka'da muhteşem bir görsel var ya. Evet, çok güzel bir görüntü. Merhaba, Hopa'ya geldik. Hopa'da kar yok. Yağmurlu, hava çok güzel. Karşıda Hopa Belediyesi. Tepelerde tabii kar var. Zirveler karlı. Merkez de kar tutmuyor. Yağmur. Çok güzel bir ilçe. Hopa'yı seviyorum. Şu an Sarp sınır kapısına geldik. Hopa Sarp sınır kapısı, Hopa ile Sarp sınır kapısı 10 kilometre falan. Şimdi içeri geçeceğiz. Pasaportları gösterip Sarp tarafına geçeceğiz. Gürcistan tarafına. Evet, gümrük kapısı gayet modern. Yürüyen merdivenlerle gidiyoruz.
Evet, Georgia tarafındayız. Şimdi para bozduracağım. Lari'ye çevireceğim TL'yi. Evet, Gürcistan tarafındayım. Bakalım şurada dövizciler var. Merhaba arkadaşlar, şu an Gürcistan'ın Acara Özerk Cumhuriyeti'ndeyim. Burası Gürcistan'a ilk Hristiyanlığı getiren kişinin heykelinin olduğu yer. Batum yolu üzerinde. Evet, Acara Özerk Cumhuriyeti'nde Hristiyanlığı Gürcistan'a ilk getiren kişinin heykeli. Merhaba arkadaşlar, şu an Gürcistan Acara Özerk Cumhuriyeti'ndeyim. Burada Gonio bölgesindeyim. Gonio Kalesi'ne geldik. Gonio Kalesi'nin özelliği burada 12 havarilerden biri olan Lukas'ın mezarının olduğunu inanılıyor. O yüzden çok önemli bir kale. Şöyle içeri geçeyim. Oldukça da trafik yoğun bu bölgede. Evet, 12 havarilerden biri olan Lukas'ın mezarının olduğuna inanılıyor. Gonio Kalesi girişi de oldukça heyecan verici, mistik. Giriş ücreti 10 lariymiş. 10 lari de yaklaşık olarak 50 TL civarında bir fiyat.
Kalenin içi böyle.
Evet arkadaşlar, öğrenci ve grup indirim yapıldı size şanslısınız. Bazen yapmıyorlar çünkü. Hanımefendi kimse yok diye, kalabalık değil diye yapmıyorlar.
Evet, grup indirimi yapıldı. 5 lari.
Yapmıyorlar ama bazen de onun için. Şu anda öğrenci kimliğinizi gösterin, 2 lira alacaklar.
Evet arkadaşlar, şu an Gürcistan'ın Acara Özerk Cumhuriyeti'ndeyim. Burası Gonio bölgesi. Arkamdaki bina Gonio Kalesi. 1800 yıllarda yapılmış bir Roma kalesi. Buranın özelliği 12 havarilerden Lukas'ın mezarının burada olduğuna inanılıyor. Evet. 12 havarilerden Lukas'ın mezarının bu kalenin içinde olduğuna inanılıyor. Arkadaşlar, Gürcistan soğuk bugün. Kar yağdı. Zirveler kar. Arkamda zirvelerde karı görebilirsiniz. Oldukça soğuk. Oldukça etkileyici bir bölge. Tarihi bölgeler zaten çok gizemli oluyor, etkileyici oluyor. Evet. Bu kale klasik böyle tepelerde olan bir kale değil. Düz, nehir, denizin kenarında hemen. Zirveye kurulmamış. Yani düz ovaya kurulmuş. Ama oldukça etkileyici bir tarzı var. Evet, kar yağdığı için hava oldukça soğuk. Görüşürüz arkadaşlar.
Evet, Batum merkeze doğru gidiyoruz. Burada meşhur Ters restoran binası var. Türkiye'de bayağı ünlü oldu. Ters restoran. Evet. Restoran olarak kullanılan ters bina. Hemen yanında Kolezyum, İtalya'daki Roma'daki Kolezyum binasına benzeyen bir 5 yıldızlı otel yapılmış. Devasa gökdelenlerin olduğu şehir Batum ama bu devasa gökdelenlerin yanında hemen Ruslardan kalma sosyal konutlar var. Şimdi onu göstereceğim size. Bakın bir tarafta oldukça yüksek gökdelenler ama diğer tarafta Ruslardan kalma sosyal konutlar. Oldukça eski. Evet, insanlar ters binaya oldukça ilgi gösteriyor. Evet. Batum'un bulunduğu bölge bataklık bir bölge olmasına rağmen bu kadar yüksek gökdelenler neden yapılıyor bilemiyorum artık. Oldukça yüksek gökdelenler var. Evet, şimdi Sputnik Tepesi denilen bölgeye geldik. Burası Batum'u yukarıdan görmek için ideal ama bir havadan dolayı sis var. Yağmurlu olduğu için. Evet. Batum'un yukarıdan görünüşü. Evet, sahil bölgeleri daha gökdelenlerin böyle ağırlıklı olduğu sahil kısmı. Arkaya doğru dikkat ederseniz tek katlı yapılar var.
Acara Özerk Cumhuriyeti. Sputnik Tepesi'ne çıkmıştık az önce. Batum'u kuş bakışı gözlemledik. Şimdi Batum'un merkezinde dolaşıyoruz. Hava güzel. Kapalı ama güzel bir hava var. Zirvelerde kar var ama merkezde kar yok. Pandemiden önce gelmiştim. En son Tiflis'e gelmiştim. Tiflis'ten Bakü'ye geçmiştim. Oradan da Batum'a gelmiştim. Pandemiden sonra ilk kez Batum'u ziyaret ediyorum. Küçük bir şehir ama güzel bir şehir. Evet. Şimdi karşımda hemen Batum Katedrali 1905 yılında yapılmış. Yaklaşık 100-120 yıllık bir yapı. Burada bir resim alayım. Güzel bir enerji var burada, güzel. Rengarenk bir görüntü. Hoş bir yani enerji verdi bana burası. Şurada bir resim alabilirim aslında. Burası Batum'da Türk Mahallesi geçiyor. Karşıda Sahil Kıraathanesi yazıyor. Bir kahve var karşıda. Hemen yanımda Orta Cami. Orta Cami. Orta Cami 1866 yılında yapılmış. İki kardeş tarafından yapılmış bir cami. Orta Cami diye geçiyor.
Batum Orta Cami, Merkez Cami yani 1866 yılında Ahmet Paşa Kimşi Aşvili'nin annesinin tarafından yaptırılmış. Cami yerel Müslümanlar için inşa edilmiş. Caminin içi Laz ustalar tarafından boyanmış. Orta Cami 1866-1935 yıllar arasında Müslümanlara hizmet etmekteydi. 1935 yılında cami kapandı ve askeri depo olarak kullanılmaya başlandı. 1946 yılından beri de cami yerli Müslümanlara hizmet etmektedir. Evet. Müslüman mahallesindeyim şu an. Evet, oldukça eski bir cami. 1866 yılında yapılmış şöyle. Burada bir de bağış kutusu yazan bir yer var. Buraya herhalde insanlar para bırakıyor. Evet, Türk Mahallesi diye geçiyor burası. Batum'da, Batum merkezde. Hemen karşımda İstanbul Restoran. Yani hemen hemen bütün dükkanlar isimleri Türkçe. Adı Yörem Çiğ Köfte. İstanbul Restoran. Ünye Teknik Elektronik. Batum'da Türkler bir mahalle oluşturmuşlar. Recep Kasap. Deniz Restoran, Arhavi Restoran. Bütün dükkanların isimleri Türkçe. Türk mahallesinde dolaşıyoruz. Yakın bir yerde kilise var. Kilisenin çan sesleri geliyor. Evet, evler cumbalı.
Batum sokaklarında yürüyüşümüz devam ediyor. Hava çok güzel. Biraz yağmur atıyor. Ama hava gerçekten güzel. Oldukça tarihi bir bölge. Yapılar ikişer katlı ve cumbalı. Batum sokaklarında yürüyüşümüz devam ediyor. Hemen karşımdaki Piazza Meydanı'ndaki kule. Buradan Gürcistan'da belli günlerde Gürcistan Milli Marşı çalınıyormuş. Piazza Meydanı'ndaki bu kuleden Gürcistan Milli Marşı belli günlerde çalınıyor. Evet. Evet, hemen bu karşımda eski bir yapının üzerine güzel bir grafiti yapmışlar. Hoş olmuş. Batum caddeleri, sokakları o kadar renkli ve güzel ki. Batum'da caddelerde yürümek çok keyifli ya. Çok renkli bir şehir. Seviyorum.
Arkadaşlar, şu gördüğünüz resim 1911'de çekilmiş bir resim ve hemen karşıda bu resimdeki kimliği birebir koruyarak yapılmış caddedeki binalar aynı kimliği koruyarak yapılmış, değiştirilmemiş yani. Resimle birebir. Marinski Caddesi 1911. Evet, binanın üzerinde bir astronomi saati var. Aynı Prag'daki olduğu gibi Çekoslovakya'nın başkenti Prag'da da aynı buna benzer bir saat vardı. Tabii Prag'daki saat daha tarihi bir saatti. Batum'un caddelerini dolaştıktan sonra sahile indik. Hemen sahil kenarında meşhur Ali ve Nino heykellerinin olduğu yere geldik. Yani Gürcistan Batum dediğin zaman internette karşına ilk çıkan yer Ali ve Nino heykelleri. Yani dünyaca ünlü. Evet, iç içe geçen çelik iki heykel. Ali ve Nino 360 derece dönerek iç içe geçip tekrar ayrılıyorlar. Yani şu an iç içe geçtiler. Bir süre sonra ayrılacaklar.
Oldukça popüler. Turistlerin uğrak yeri. Türk turist de çok burada. Şu an çalışmıyor galiba. Şu an çalışmıyor. Çalışsa şu iki çark dönüyor ve heykelleri de döndürüyor. Şu an çalışmıyor.